Bir paket kuru maya. Şöyle biraz kaşığın ucundan şeker, o kadar yetecektir. Şöyle bir kaşık da un attım mı? Bunu biraz sulandıracağım şimdi. Çok az da bir su koyduk mu? Yarım bardak kadar netice itibariyle üstüne bir şey koyacağım. O da sıcaklığında bırakacağım. Maya açılsın. Mayamız göz göz olmuş. Biraz fazla gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Kabarmış, o yüzden böyle. Şimdi şu bardak iki buçuk su bardağıdır. Biraz kalsın. Onu da kullanacağım. Ondan sonra şuranın ortasını açayım. Yumurtayı çırpmak için. Bir yumurta ekledim. Hemen şöyle kaşıkla bir yumurtamı karıştırayım. Evet. Ve sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle bir, iki, üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Şimdi bunu karacağım. Ununu bir kontrol edeceğim nasıl oldu. Ona göre gerekiyorsa ekleyeceğim tekrardan üstüne. Yani bu mayanın kabarıklığı sizi aldatmasın. Hava o. Buna bir bardak da su eklemeliyim. Mayayı kabartırken yarım bardak kadar ekledim. Dolayısıyla bir buçuk bardak su eklemiş oluyorum. Şimdi pizza yapacağız. Tavada. Kısmet olursa. Şöyle şuradan bir Yarım bardak kadar un ekledim şeyin üstüne, hamurun üstüne. Ya unu kontrollü gitmekte fayda var. Sıvıyı koyunuz baştan, sonra unu kontrollü gidiniz. Bu bayağı bir ekmek hamuru gibi bir şey olacak. Ele yapışan kıvamda bir hamur olacak. Evet, şu durumda bu bardakla iki bardak yarım litredir. Yarım, iki bardak un ekledim. Şimdi üstüne bir streçle öyle bir örteceğim. Yani çok fazla sıkıştırmadan. Kısa sürede dışarı taşar zaten. Üç diş sarımsağım var. Onları rendeleyeceğim. Bir tanesini göstereyim. Tekrar rendelerim. Bunları parmağınızın ucuna en son bastırdınız mı tamamdır bu. Biraz nane ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı. Yani bir tatlı kaşığından az. Biraz da bizden bir esinti olsun diye sumak ekliyorum azıcık. O nane kadar. O da bir tatlı kaşığı kadar gitti işte. Altını bir yakacağım, domatesler hafif kendi suyunu salsın. Evet, buna bir, bir kaşık da salça ekleyeyim. Domates salçası. Biraz su ekleyeceğim. Kaynatacağım. Domateslerin erimesini istiyorum da o yüzden suyunu şimdiden eklemiyorum. Ondan sonra bir de blender gezdirdik üstünde canavar gibi sos olur. Tamam, şimdi Bunu azıcık burada bırakacağım. Biraz tıngırdayacak. Suyu çekilecek. Domatesler biraz yumuşayacak. Ondan sonra blender'la bir de çektik mi çok güzel sos olacak. Şöyle bir iki kaşık kadar da sıvı yağ ekledim üstüne. Zaten daha şimdiden yeteri kadar koyu. Evet, gayet güzel oldu. Şu sucuklarını şöyle dilim dilim doğrayacağım. Şöyle dilim dilim. Bunlar yeter diye düşünüyorum. Yetmezse zaten malzeme elimizde yani. Sonra bunu şöyle alttan içine toplayarak. Ya diyeceksiniz ki bu ne olacak? Hamuru böyle kat kat içine topluyor. Sonra tekrardan şöyle bir takarlatacağız. Bir beş dakika kadar dinlenecek. Şimdi bunu elimle tavanın altı kadar yavaş yavaş ellerimle unluyorum ki yapışmasın diye. Çünkü yumuşak bir hamur. Aslında fırında da yapar gider bu yani. Evet. Bakayım şöyle biraz daha. Evet.
Aslında temel bir hamur yaptık. Her şeyde kullanılabilir. Tavamız ısınmış gibi. Ucundan deldik ama önemli değil. Şuradan hemen çekeler yapıştırırız. Şimdi önce bir tarafı pişecek. Evet, buraları ince açmış anlaşıldı. Bir tarafı pişecek. Tamam. Tamamen. Ondan sonra çevireceğim. Şöyle şuradan bir altını görmeliyim. Evet, bu tamamdır şimdi bak. Şuna bir iz yapıyorum buradan. Şöyle ikiye böleceğim. Katlayacağım ya. O yüzden şurasına bir iz yaptım. Sosumu alıyorum hemen. Tamamına. Ondan sonra sucuklarımı diziyorum. Merak etmeyin, bu sıcak şimdi bunun içine kadar işleyeceği için sucuklar içinde pişecektir. Hemen şöyle kaşarı da diziyorum. Şu diğer tarafını iz yapıp hani böyle şekil vermiştim ya, sınırını belirlemiştim. Bunun üstüne kapatıyorum. Ve şöyle bir ortaya çekiyoruz. Şimdi ne oluyor? Hamur diğer tarafından da pişiyor. İyice hamur ve içi pişene kadar birkaç tur çevire çevire pişireceğiz bunu. Şöyle şuradan tutup hemen böyle çevirmesi daha kolay oluyor. Ara sıra da böyle sallarsanız tavanın üstündeki yeri değişirse bir iki dakika daha.
Sucuğu yerine koyalım. Bu arada oradan çıkan sucuğu gördünüz. Sucuk pişmiş. Yani hani şey düşünmeyin. Ya işte sucukları hiç ateşe koymadı. Yok öyle bir şey. Sıcak içine kadar işliyor zaten. Evet. Pizzamız hazır. Bir iki dakika kendine gelsin. Hemen şuradan görüyorsunuz bu vaziyet böyle. Tamam, şimdi bunu bekleyip e, yenecek sıcaklığa gelsin. E, afiyete tüketeceğim. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Herkese afiyet olsun.